Ve Kur'an sahipsiz ve Kur'an yetim.
Bugün birilerine bayram, yarın başkalarına bayram.
Gidi günler diyeceksiniz. Meğer tatlı günler o günlermiş diyecek.
Allah'ın inayeti sizinle beraber olsun. Biz onları konuşmaları içinde bırakalım, cepheye gelelim. Müminin durumuna bakın. Muteber hadis kitapları bize naklediyor bunu. Buhari Müslim'de görüyoruz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gediği kollama, bekçilik yapmak üzere Abbad İbni Bişir'le Ammar'ı oraya ikame buyurmuş. Münavebeten birisi biraz istirahat ediyor, öbürü duruyor, öbürü istirahat ediyor, öbürü duruyor. Oturmuş bekliyorlar bir gediği. Abbad İbni Bişir kalkıp namaza duruyor. Düşmanın onları takip eden bir öncü kuvveti yayını geriyor, bir ok atı veriyor namaz kılana. Namaz kılan namazına devam ediyor durmadan. Muteber hadis kitapları Kur'an'dan sonra muteber hadis kitapları bize naklediyor. İkinci bir ok daha gelip vücuduna saplanıyor. O yine namazına devam ediyor. Ok yine değil. Ayağınıza çuvaldız saplansa devam edemezsiniz namaza. Hasırın sertliği dahi sizi meşgul eder namaz kılarken. Ama o vücuduna saplanan oklara rağmen namaz kılıyor. Nihayet dayanılmaz bir noktaya gelince rüküya veya secdeye giderken yanında uzanmış duran arkadaşına dokunuyor. Kalkınca bakıyor ki şakır şakır vücudundan kanlar akıyor. Niye beni uyarmadın diyor. Sure-i Kehf'i okuyordum namazda. Öyle bir dalmıştım ki zevkimi bozmamak için seni uyarmak istemedim diyor. Ruhbanun fil leyl ve fursanun fin nehar. Onlar sadece harbeden insanlar değildi. Allah'ın rahmetiyle, tecellileriyle bütünleşince her şeyi unutuyorlardı. Ve işte Haydar-i Kerrar, haykırdığı zaman düşmanın yüreğini koparan damadı Nebi, Hazreti Ali radıyallahu anh, ayağına saplanan bu oku çıkarmak için rivayet, zayıf bir rivayet. Ben namaza durayım çünkü orada acı hissetmem. Gelin sonra oku çıkarın diyor ayağımdan. Menakibi Çeharyar'da yazıyor. İbadete bu kadar tutkun, ibadete bu kadar kendini vermiş insanlar ve ruh neslinin bir yanıdır, bir buğududur bu. Ruh nesli, ibadetü taatta derin nesil demektir. Kendini o işe kaptıran nesil demektir. Bugüne kadar bu hep böyle devam etti.
Rabbin huzurunda kemerbeste ubudiyet içinde kendinden geçip sabahlara kadar duran insanların sayısını bilmiyoruz. Binlerce, milyonlarca insanlar. Peki Esved İbni Yezid'ün Nehai, Kufe mektebinin büyük muallimi. Ebu Hanife'nin koltuğunun altında sizin çocuklarınız gibi Kur'an cüzleri gelip gittiği medresenin üstadı Esved İbni Yezid'ün Nehai, İbrahim'ün Nehai, Elkame, bu mektebin İbni Mesud'dan ders almış büyük üstadları ve Ebu Hanife o kâmeti bala, o büyük insan bu mektepte yetişiyor. kırk sene yatsının abdestiyle sabah namazını kılma edebini o mektepte öğreniyor. Ramazan-ı Şerif'te her gün, her gece bir hatimle namaz kılma edebini o mektepte öğreniyor. Üstadına bakın. Esved İbni Yezid'ün Nehai damının üstünde sabahtan akşama, akşamdan sabaha kadar ibadet-ü taat içinde. Kendisine gel cepheye derlerse kılıcını alır gider, gel irşad et derlerse gider irşad eder. Onun dışında vakit vakti israf, iş vakti israftır der, namaza durur. Daima evinin taraçasında namaz kılar geceleri ve evinin taraçasında o namaz kılarken karşı komşunun çocuğu onu evin damında bir direk, bir sütun zanneder. Yıllarca bu böyle. Çocuk her gün koşturur durur orada ve ona bakarken karanlıkta bir sütun nazarıyla bakar. Ve bir gün Esved şehit olur. O gün damın üstüne çıkamaz. Son gününe kadar çıkar ve o gün yoktur. Çocuk anasını eteğinden çeker. Anacığım, her gece ben burada bir sütun görüyordum. O sütun bu gece yok der. Oğlum o sütun değil. O Esved İbni Yezid'ün Nehai'ydi. Sabaha kadar ruhbanun fil-leyl olmayı yaşıyordum. Fursanun fil-nehar. GECENİN AYRI kahramanları, GÜNDÜZÜN AYRI kahramanları. Ben olamadım. Olma yolunu da bulamadım. Bulayım derken iyice şaşkına döndüm. Hep sizden bekledim. Gelecek her temiz, her drakşan nasiyede ben hep onları hecelemeye çalıştım. Bu o mu dedim. Öyle temiz çehreler gördüm ki yer yer. Onlar aynı zamanda bana talebelik kuşağına da uğradılar. Önüme oturup bir şeyler okumaya çalıştılar, bir şeyler verdim diyemem. Fakat çehrelerine baktım, dedim ki, bunlar ruhbanun filleyl, fursanun finnehar olan nesildense şayet ve bir gün bunlar gelecek sana emir vereceklerse şayet, git şuraya git buraya diyeceklerse şayet, sen şimdi aşağıdan ve fakat o zaman hakkı temsil ettiklerinden dolayı yukarıdan gelen bu emirlere uyacak mısın, kendini hazırla dedim.
Herkesin çehresinde onu heceledim. Hep onu bekledim. otuz seneye yakın bir vaaz-ı nasihat hayatım var. Keşke otuz kelime söylemiş olsaydım. Keşke otuz tane yürekte bir ürperti meydana getirebilseydim. Keşke otuz tane vicdanda heyecan meydana getirebilseydim. Heyhat! Üç mısraya sıkıştırılmış diyor Mehmet Akif, koskocaman bir ömrü heder. Ömür heder ya Rab. Ömür heder ya Rab. Ömür heder ya Rab. Ömür heder.